Merhaba arkadaşlar. Ben Mirzeren. Bu güzelle birlikte Simon Says oynuyoruz. Yani Simon ne derse onu yap oynuyoruz. Hadi başlayalım. Bu oyun için Simon Mazi otuz dört R diye birisi. Tanımıyorum. Oyunun teması ne? Ne, ne demek bu? Abicim ben bilmiyorum ki. Ne anlama geliyor, yorumlara yazar mısınız? Herhalde bunlardan bir yere gideceğiz. Bir turuncu parçaya git. Hayır hayır hayır. Bakın başında Simon yazmıyor. Yani yapmayacağız onu. Simon beyaz bir kareye çıkma diyor. Bakın Simon dediği için siyaha çıkıyorum. Yani başında Simon olan şeyleri yapacaksınız. Siyah bir kareye çık diyor. Hayır, çıkmayacağım. Çocuk kırmızı da. O da sayılır. O da sayılıyor. Siyah bir kareye çık. Hayır. Simon kara bir kareye çıkmanı söylüyor. Geçtim. Simon kırmızı bir parçaya binmemeni söylüyor. Binmemeni söylüyor. Bakın binseydik şu an elenecektik. Turuncu bir parçaya git. Hayır, hiç gitmeyeceğim. Ben de. Hayır hayır hayır, gitmemiz lazım. Karıştırdım ya. Hayır. Neyse. Şuradan bir hile yapmak istiyorum. Heh, tamam. Hayır. Ne oldu az önce? Hop. Hayır ya, son iki soru vardı. Ve bir şey, bu oyunda Simon olmak dünyanın en zor, dünyanın en zor şeylerinden bir tanesi. Bu oyun için Simon ya. Bu oyunun teması hadi güzel bir şey. Makas duvarı. İyi. Venezuela bayrağına döndü yalnız. Telefonu ters çevirmeyelim. Lütfen. Burayı ters çevirmeyelim. Ermenistan bayrağı oluyor. Yeşilin üzerine çıkmanı. Yeşil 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 yeşil. Oo. Bir kişi gitti.
Sarıya tırman. Tırmanmayın, tırmanmayın. Hayır, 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 hayır. Sarıya tırmanırsak ölürdük. Simon oyundan ayrıldı. Kazandık. Herkes kazandı. Yedi bir kişi gitti. Evet, bir kişi gitti. Bir, şey, bir kişi gitmişti. İlk soruda. Bir de Simon olmuştu. Simon olmak çok zor bir şey. Bir sonraki oyun başlamak üzere. Bunun için Simon I light Sprite ne bileyim ya. İşte bakın burada son, sonucu Simon olarak kazandı. Burada kim Simon kazandı görebilirsiniz. Hangi kaç tane Simon? Oyuncu olarak küresel. O. O. Simon Says'in büyük, büyük bir tarihi var. Simon Srolax devam et diyor. Srolax hangisi? Mu? Bu bu. Evet bu. Srolax'ı ben bilmiyorum. Bak bak. Ne? Nasıl ya? Gerçek Ronaldo benim. Sen Ronaldo değilsin. Kırmızı saçlı Ronaldo mu olur? Bence Ronaldo yedekte. Biraz ses gelebilir, kusura bakmayın. Spor. Aa, futbol var. Futbol, basketbol, Amerikan futbolu, tenis, voleybol. Ha, bunu çevirebiliriz. Yay, futbol oynamayı severim ben. Fet. Basketbola git. Gitme. Yes, futbolu çok severim ben. En sevdiğim spor futboldur. Hayır, gitmeyin gitmeyin. Basketbol hangisiyse artık. Şu mu? Şu an benim yanımda bile futbol topu var. Simon beyzbol topuna gitmediğini söylüyor. Beyzbol, beyzbol hangisi? Ha, beyzbol topu şu mu? Amerikan futbol. Gitmeni dedi. Simon dedi bana. Buradan... Ha. Voleybola git, hayır. Tenise gideceğim bu sefer. Tenis çok küçük. En sevdiğim şey kulüp Real Madrid. Amerikan futbolu. Hayır, gitme gitme.
Simon futbol topuna gitmediğini söylüyor. Tamam. Dogebal'a git. Hangisi Dogebal? Ha şu şu. Ha bak. Hadi kazandık. Yeah yeah. Ne oldu? Ret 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 ret. Son iki el oynayalım, bitsin video. Oyunda bayağı fazla yer var. Ben alayım ya. Aa, az önce chatten konuşan kişi Simon oldu. Hayvanı bul. Olur. Burada ne var? Ha, burada sandıklar var. İlk defa görüyorum sandık. İki coin daha alman gerekiyormuş. Hayır. Almayacağım. Şu anki kim? Şu anki ne? Şu anki ne? <laughs> bu bu bu. Şu anki yılanmış. Hayvanlara aşırı fazla bilgim yok. Şuradan bakalım. Ha, mantıklı. Goril goril goril. Ha. Gelin goril. Nasıl ya? Nasıl ya? Nasıl nasıl? Diğer ne? Gitti birisi. Tyrannosaurus Rex. Bunu da bilmiyorum. Benim hayvanlara çok ilgim yokmuş. Devam et Narwhals. Narwhals ne? Suda yaşayan bir canlıdır. Doğru. Bu kılıç balığı değil mi? Plat, Platios.
Aslı Nop. Nops iki ve Hebep birisi daha kazandı. Türk varmış. Hadi bakalım. Allah. Geldim geldim geldim. Allah. Yere düştüm yine. Hadi ben olayım. Bu son elimiz. Aynı kişi oldu. Yılanlar ve merdivenler. Merdiven? He. Yılan ve merdiven. Bak annem korkar bunlardan. Yılanlardan çok korkar. Ne oluyor burada? Herkes siyah rengini sevdiği için siyah renge çıkıyor. Ben de siyah seviyorum. Hem de en üstte ben çıktım. <laughs> Aa! İsyan ediyorlar. En yukarıya çıkmaya çalışıyorlar. Hayır hayır ben çıkacağım. Ben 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 ben. Aa, Eymen var. Simon aktif değildi. Kazandık. Şu Eymen benim arkadaşım ya. Alo Eymen. Ne yapıyorsun? Umurunda bile değil çocuğun. Allah gel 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 gel. Koş. Asil boncuk. Kim bilmiyorum. Oyunun teması klasik. Ne olacak? Ha, oturmak için tıkla. Hah. Bir keresinde burada bugünün karşıtı günü yazdığı zaman elenmiştim. Ayağa kalk. Hayır hayır otur. Simon oturmayın diyor. Ayağa kalk, hayır oturun. Otur. Kalk. Roblox'ta oturma şekli çok komik bakın. Havada oturacağım. Simon oturmayın diyor. Hayır. yirmi altı kez kazanmışım. Simon ayakta durma diyor. Oturun.
Ayağa kalk, otur. Çok basit. Havada oturdu. Hayır hayır. Olmadı. Elmazika, Mirzeren altmış altmış üç, N P S K iki V. Aa, bir, bir kişiden iki tane var. Neyse. Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Abone olmayı unutmayın.